Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Güne başlarken programındasınız. Hafta içi her sabah sizlerle beraber yurt içi ve yurt dışı haberleri ve sonrasında da dünün verilerini konuşuyoruz. Bugün on sekiz Ekim iki bin yirmi iki Salı gününde sizlerle beraberiz. Bir de konuğum olacak. Bu haberleri verdikten sonra Pazarlama Müdürü Yardımcımız Merve Çelik bizlerle olacak. Ona borsayı soracağız, rally'yi soracağız. Rally ne kadar devam edecek? Bu yine bir zikzaklı endeks gö-, gö-, endeks görünümü mü yoksa bir rally'nin başlangıcı mı? Bunları konuşacağız Merve Hanım'la. Önce yurt içi haberlerimizle başlayacağız. Hiç vakit kaybetmeyelim. Güne başlarken programına başlıyoruz. Evet, yorumlarınız gelmeye başladı. Cüneyt Bey günaydın herkese, hayırlı kazançlar demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Bir kullanıcımız günaydın hayırlı sabahlar demişler. Çok teşekkürler herkese, günaydın hayırlı sabahlar olsun. Bol bereketli bir salı gününün başlangıcı olsun diyelim. İlk haberimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi ile alakalı iki bin yirmi üç yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuldu. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kurulu Fitch, Türkiye ekonomisine ilişkin düzenlediği webinarda Türkiye'de enflasyonun hızlı bir şekilde gerilemeyeceğini ve büyümenin yavaşlayacağını öngördü. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası liralaşma stratejisi kapsamında bankalar için uyguladığı Türk lirası cinsinden menkul kıymet tesisi oranını yüzde üç seviyesinden yüzde beşe yükseltti. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bugün Ağustos ayına ilişkin uluslararası yatırım pozisyonu ile konut fiyat endeksini açıklayacak. Ankara'da saat onda açıklanacak bu veri. Türkiye Sigorta Birliği verilerine göre hayat sigortalarında prim üretimi ilk dokuz ayda yüzde altmış yedi virgül yedilik artış gösterirken poliçe sayısı da altı milyonu aştı. Aklis Asya Altyapı Yatırım Bankası ile elli milyon dolarlık yeni bir kredi anlaşması imzaladı. Kredi yenilenebilir enerji ve enerji verimliliği projelerinin finansmanında kullanılacak. Kur korumalı mevduatın Eylül ayından bütçeye doğrudan getirdiği maliyet dokuz virgül üç milyar lira Türk lirası oldu. Böylelikle yedi ayda toplam maliyet seksen beş milyar Türk lirasına çıktı. Türkiye Sermaye Birliği Sermaye Piyasaları Birliği yerli yatırımcıların pay senedi varlıklarının Eylül sonu itibariyle bir trilyon otuz altı milyar liraya ulaşacağını bildirdi. Sabancı Holding, Sabancı İklim Teknolojileri A Ş'nin sermayesini iki virgül doksan altı milyar liraya çıkardığını duyurdu. T A V Havalimanları Konsorsiyum Nijerya Lagos Havalimanı'nın dış hat yolcu ve kargo terminallerinin yirmi yıl süreyle işletilmesi ve geliştirilmesi için açılan ihalede tercih edilen işletmeci olarak seçildi.
Aygaz üçüncü çeyrek finansallarını üç Kasım tarihinde, Yunsa üçüncü çeyrek finansal sonuçlarını üç Kasım'da, BİM A Ş üçüncü çeyrek finansal sonuçlarını ise sekiz Kasım tarihinde açıklayacağını duyurdu diyelim. Hemen geçelim dünya haberlerimize. on sekiz Ekim dünya haberlerimize geçelim. İlk haberimiz Amerika Birleşik Devletleri'nde. A B D'de New York Empire State İmalat Endeksi Ekim'de daraldı. Böylelikle daralma üçüncü ayda da sürdü. Bank of America Fed'in faiz artışlarının etkisiyle on yılın en yüksek çeyrek dönem faiz gelirini açıkladı. Bankanın net faiz geliri üçüncü çeyrekte yüksek faiz ve kredi büyümesinin etkisiyle yüzde yirmi dört artışla on üç virgül sekiz milyar dolara yükseldi. Analistlerin beklentisi yüzde yirmi üçü aştı. Çin bugün için planlanan üçüncü çeyrek büyüme ve Eylül ev fiyatları da dahil olmak üzere ekonomik verilerin açıklanmasını erteledi. Asya Pasifik hisseleri Wall Street rallisinin ardından salı gününü yükselişle başladı diyelim. Yorumlarımıza bakalım. Mehmet Avcı hayırlı sabahlar, hayırlı kazançlar demişler. Ahmet Arif Bakır günaydın, iyi yayınlar dilerim demişler. Çok teşekkürler. Hakan Karaaslan günaydın, iyi yayınlar. Cüneyt Bey bereketli bir salı olsun inşallah demişler. Yorumlarda da e, selamlaşmalar çok güzel, çok sevdiğimiz hareketler. Baran Bey iyi yayınlar demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Nazım Koyuncu borsada yükselişin başlıca nedeni nedir, ne kadar sürer demişler. Bu soruyu da Merve Hanım'a soracağız. Tabii ki Nagihan Hanım günaydın, iyi yayınlar demişler. Çok teşekkürler. Ali Bey günaydın demişler. Nazım Koyuncu günaydın, iyi yayınlar diye de eklemişler sorularının ardından. Hemen geçelim on yedi Ekim Pazartesi gününde Borsa İstanbul'da dolarda, euroda, altında neler olmuş hemen göz gezdirelim. Borsayla başlıyoruz. Borsa İstanbul bist yüz endeksi günü yüzde altı virgül sıfır sekiz yükselişle üç bin sekiz yüz kırk yedi virgül altmış iki puandan tamamladı. bist yüz endeksi önceki kapanışa göre iki yüz yirmi virgül altmış beş puan artarken toplam işlem hacmi doksan dört milyar lira seviyesinde gerçekleşti. Endeks gün içinde en düşük üç bin altı yüz kırk bir, en yüksek üç bin sekiz yüz elli dört puanı gördü. İstanbul serbest piyasada dolar on sekiz virgül elli yedi liradan, euro ise on sekiz virgül yirmi dört Türk lirasından işlem gördü. Altının gram fiyatı dokuz yüz doksan üç, çeyrek bin altı yüz yirmi beş, Cumhuriyet altın ise altı bin dört yüz seksen liradan alıcısını bulduğunu söyleyebiliriz. on yıllık tahvil faizi ise yüzde on üç virgül on iki oldu. Altının onsuna geçelim. Uluslararası piyasalarda yüzde bir virgül onluk bir artış söz konusu. bin altı yüz altmış iki dolardan Londra Brent tipi ham petrolün varil fiyatı ise yüzde sıfır virgül altmış dört artışla doksan iki dolardan işlem gördü. Avrupa borsaları ise haftanın ilk işlem gününü yükselişle tamamladığını söyleyelim. Hemen geçelim en hacimli beş hissemize. Birinci sırada Türk Hava Yolları dokuz milyar Türk lirasıyla kendine yer buluyor. Sonrasında Petkim geliyor beş milyar Türk lirası, Aselsan dört milyar, Emlak Konut Gayrimenkul dört milyar ve Şişe Cam dört milyarla beşinci sırada kendine yer buluyor diyelim. Geri alım yapan şirketler iki şirketimiz var. Medical Park Sağlık altmış bir Türk lirasından seksen bir bin iki yüz kırk üç adet. Esenboğa Elektrik ise elli Türk lirasından kırk bin üç yüz seksen dokuz adet geri alım yaptığını söyleyebiliriz. Hemen şöyle geçelim. Birkaç yorum daha okuyalım, sonra da Merve Hanım'ı alalım. Ali Bey iyi yayınlar demişler. Vicdan almak. Cihan Bey günaydın, özlendiniz. Yasin Bey'le çakışıyor program. Hanginizi izleyeceğimi şaşırıyorum valla demişler. Evet, e, bir, bir düzenleme gelir ona, onu söyleyelim. Aynı anda <laughs> giriyoruz Yasin Bey'le. Yasin Bey Instagram'dan, biz YouTube'dan e, anlık olarak giriyoruz. Ama ona da bir ayar çekeriz. E, sıra sıra olur, güzel olur diyelim. Hemen bakalım Nagihan Hanım dünkü yükselişin nedeni nedir acaba diye sormuşlar. Merve Hanım'a soracağız bunu. Sezai Bozan günaydın, iyi yayınlar, kolay gelsin demişler. Ahmet Arif Bakır iki yüz yirmi dolar endeks gözü dikti sanırım demişler. Bir yorum yapmışlar. Caner Akkuş selamünaleyküm, hayırlı sabahlar, bol kazançlar, aleykümselam, güzel bol bereketli bir gün olsun diyelim. Hemen şöyle geçelim. Günaydın, iyi yayınlar demişler Murat Bostan. Bütün hisseler yükselirken bir hisseyle alakalı yorum yapmışlar. Hemen bakalım. Vicdan almak Marbaş ve Yasin Bey sayesinde moraller bomba demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Hepimiz için e, mutlu, moralli bir gün olsun. Cem Bey de günaydın güzel insanlar demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Hemen kısa bir ara istiyorum. on beş saniyelik bir aram var. Sonrasında Merve Hanım'ı alıyoruz. Bütün sorularımıza cevap buluyoruz. Çok kısa bir ara. Pazarlama Müdür Yardımcımız Merve Çelik bizlerle. Merve Hanım günaydın.
Günaydınlar.
Her salı sizlerle beraber güzel bir programa devam ediyoruz.
Evet. Evet.
Şimdi çok önemli sorularım var. Birkaç yorum daha okuyorum, sonra devam ediyoruz. Kemal Gün, günaydın Cihan Bey, iyi yayınlar dilerim demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Taha Müzik günaydın demişler. Ali Uygun günaydın demişler. Herkese günaydın. Güzel bir salı günü olsun diyelim. Merve Hanım, dünkü bankaların hareketi gerçekten hepimizin gördüğü aşikar bir durumdu. Tüm bankalar yükseldi.
Evet.
Tavan tavan üstüne gitti.
Tavan oldu. Hı hı.
Endeks de aynı şekilde doğal olarak e, güzel bir yükselişle günü tamamladık.
Evet.
Şimdi bu bir ralli mi? Bu rallinin başlangıcı mıdır yoksa zikzaklı endekse devam mı ediyoruz? Size soralım.
Volatil hareketler devam mı eder yoksa rally mi devam eder diye soruyorsunuz.
Evet.
Şimdi bu hareketin çok benzerini aslında biz Eylül ayında gördük. Ee, Ağustos sonu, Eylül başı itibariyle bankalarda yine benzer hareketler vardı.
Hı hı.
Yukarı yönlü, tavan tavan çok sert e, yükselişler gördük.
E, ve e, akabinde iki hafta sonrasında da aynı şekilde geri geldi bankalar. Şimdi piyasalarda gelen bir kaygı var. Yine o hareketin aynısını mı yaşıyoruz? Yine düşecek mi? Manipülatif bir hareket mi?
Hı hı.
E, yoksa e, içi dolu, temeli olan bir hareket mi? Neye de dayanıyor bu yükseliş diye. E, aslında şöyle, e, çok da kaygılanmaya gerek yok aslında. Elbette temkinli duruşumuzu koruyoruz.
Evet.
E, çünkü e, çok da hacimli değil aslında. En azından yabancı yatırımcının çok desteklediği bir yükseliş değil bu. E, şu andaki hareketin temel nedeni enflasyon e, rallisinin devam ediyor olması. Yani endeksi iki bin puandan üç bin yedi yüz puana getiren şey zaten enflasyonist hareket. Ve biz hala bunun meyvelerini yemeye devam ediyoruz.
Hı hı.
E, yurt dışı piyasaların da e, nispeten geçtiğimiz e, haftalara göre toparlanmış olması, S and P Nasdaq endeksindeki toparlanmalarla beraber bizim de Borsa İstanbul'un yukarı yönlü hareketine devam etmemesi için hiçbir neden kalmadı. E, üç bin yedi yüz puandan üç bin elli puan seviyesine çok sert geri gelmişti o bankalardaki o ilk hareketten sonra.
Evet.
O düşüşü sindirdi e, endeks, düzeltmesini yaptı, e, dinlenmesini yaptı, bitirdi ve tekrar hızlıca bilanço fiyatlaması beklentisiyle, en önemli neden bu.
Hı hı.
Artık önümüzdeki hafta işte birkaç gün sonra bilançolar gelmeye başlıyor. Üçüncü çeyrek bilançolar fiyatlanmaya başlayacak. Ee, özellikle bankalarda, bankacılık tarafında çok güçlü bilançolar bekleniyor. Yani sanayi endeksinde de öyle ama e, şimdi bu dünkü hareketin e, en kuvvetli e, nedeni bankacılık endeksinin çok sert yukarı gitmesiydi.
Evet. Hı hı.
E, işte Garanti, Akbank, e, İş Bankası, tüm bankalar tavan kapattı. <clears throat> Şimdi bu hareket bir taraftan iyimser bir hava yaratmakla beraber bir taraftan da endişe ve kaygı uyandırıcı oluyor. İşte dediğim gibi o önceki hareketin devamı mı diye.
Hı hı.
Ama bu seferkinin nedeni e, bilanço beklentisi. Çok güçlü e, operasyonel karlılık e, açıklayacak birçok banka, Garanti Bankası özellikle.
Hı hı.
E, bunun nedeni de e, düşük faiz aslında. Sürekli biliyorsunuz e, Merkez Bankası, hükümetimiz e, büyüme odaklı, yüksek istihdam e, odaklı, e, düşük faiz e, ve enflasyon e, odaklı bir politika izliyor. Dolayısıyla bu bankaların aslında karlılığını yükseltmeye neden oluyor. Bankalarda geçen sene işte e, faiz oranları P P K işte e, faiz kararlarından çıkan yüzde yirmi altı yüzde yirmi yedi faizler e, yıl ortasında yüzde on dokuzlara, daha sonra yüzde on üçlere düştü. Nitekim şimdi de tek haneli e, faiz e, istiyor Merkez Bankası.
Bu perşembe de bir faiz kararı açıklanacak.
Bu perşembe de evet, Merkez Bankası faiz kararı var. Yine bir yüz baz puan faiz indirimi bekleniyor.
Bekleniyor, evet.
Evet, faiz indirimi aslında bankaların karlılığını arttırmaya yarıyor diyebiliriz. Bir doğru orantı kurmak gerekirse.
Hı hı.
Ee, neden bu?
Şimdi Merkez Bankası'nın faiz e, kararının bankalarla olan ilişkisini bir açıklayalım. Yani şimdi bir faiz kararı açıklanıyor ama bu faiz kararı nedir bilmeyenler illaki olacaktır.
Şimdi faiz indirimi demek e, aslında bakıldığında e, Türk parasının değer kaybetmesi anlamına geliyor.
Hı hı.
Ve bu da yüksek enflasyona neden oluyor aslında.
Hı hı. Evet.
Şimdi biz hep enflasyon, enflasyon diyoruz ya. Enflasyon nedir? E, sürekli e, alım gücünün düşmesi ve e, ürünlerin aldığımız, satın aldığımız e, yaşam maliyetlerinin diyelim sürekli artıyor olması.
Hı hı. Evet.
Enflasyonist bir baskıya neden oluyor faiz indirimi aslında.
Hı hı.
Ama borsa tarafında bunu hep söylüyoruz. Önceki yayınlarda da söyledik. Borsa tarafında e, enflasyon hisse senetlerinin fiyatlarının yükselmesine neden oluyor.
Evet.
Çünkü e, nasıl ki e, işte bakkaldan aldığımız ekmeğin fiyatı artıyorsa, benzin maliyetleri artıyorsa bu e, borsada işlem gören şirketlerin de değerleri artıyor.
Şirket girdilerinde artış oluyor enflasyonla beraber.
Evet. Çünkü onların da arsaları, gayrimenkulleri değerleniyor, üretim maliyetleri değerleniyor.
Evet.
Yani biz yurt dışından aslında bu yüzden pozitif ayrışıyoruz. Yani bu şu anda bir fanus bir hareket var aslında.
Hı hı.
Son altı aydır, bir yıldır bizim Avrupa'dan, yurt, Amerika'dan, yurt dışı borsalarından pozitif ayrışmamızı sağlayan temel neden aslında tamamen enflasyon.
Evet.
Her şeyin fiyatı arttığı için çok basit bir tabirle borsadaki hisselerin de fiyatı artmak zorunda ve artıyor. Ee, peki bu yükseliş nereye kadar sürecek ve işte temeli sağlam mı?
Hı hı.
Şu an bilanço, tamamen bilançoya odaklanmış durumdayız.
Evet.
Faiz indirimini zaten artık bekliyoruz yani. Hani artık bu olağanüstü bir durum olmaktan çıktı. Bizim rutinimiz haline geldi.
Hı hı.
Faiz indirimi e, müthiş bir senaryo değil. Artık e, dolar T L döviz kuru da e, borsada artık bunu fiyatlamaktan vazgeçti zaten.
Beklentiyi aştı bu durum artık.
Evet, artık zaten beklenti paralelinde gidiyor.
Evet. Hı hı.
E, şu anki e, birinci e, faktörümüz bilanço fiyatlaması. Üçüncü çeyrek bilançoları bekliyoruz birkaç güne. E, Hem sanayi tarafında dediğim gibi hem bankacılık tarafında güçlü bilançolar bekliyoruz. Dolayısıyla e, borsa bunu fiyatlıyor. üç bin sekiz yüz kırk yedi rekor puanla dün kapattık. Tüm zamanların e, en büyük, aslında en yüksek e, seviyesine geldik dün.
Evet. Hı hı.
E,
Ama şöyle bir şey olmadı yani. Rekor kırıldı dün ama beklenti daha yu- yukarıda olduğu için yani şu an e, sene sonuna yaklaşık olarak iki buçuk ay gibi bir süre kaldı.
hı hı.
Siz ne beklersiniz endeksle alakalı sene sonunda?
Evet, evet. Ya sene sonunda biz hep dört bin dört bin beş yüz seviyesini konuşuyorduk ama dün zaten üç bin sekiz yüz kırk yedi dört bini gördük sayılır yani.
Hı hı, hı hı.
Hani bugün yarın artık dört bin seviyesi de aşılır gibi görünüyor. Sonra biraz yatay dinlenme süreciyle beraber tekrar yukarı yönlü hareket devam eder. Artık beş binleri konuşmaya başladık yani yıl sonu için.
Sene sonuyla alakalı onları konuşmaya, beş binleri konuşmaya başladık.
Tabii sene sonu beş bin beş bin beş yüz puanlar konuşulmaya başlandı.
Hı hı.
Yani şu anda hani çok ekstrem bir durum olmaz hep söylediğimiz gibi. Ee, yani hani çok mücbir bir sebep dışında. Ee, yön yukarı endekste.
Pekala. Hemen birkaç yorum okuyalım. Eyüp Sarıkaya günaydın, hayırlı sabahlar dilerim demişler. Çok teşekkürler. Mehmet Şaş- Şaşmaz günaydın, iyi yayınlar.
Günaydın.
James Serçetin günaydın demişler. Çok teşekkürler. Murat Çakan günaydın. Aziz Bey ile mutlu seanslar, mutlu müşteriler. Aziz Bey'e de yatırım uzmanlarımızdan selamlar gönderiyoruz. Abdül Mesut Aslan günaydın, iyi yayınlar demişler. Bir hisse sorusu sormuşlar. E, teşekkür ediyoruz. Bir toparlayalım Merve Hanım.
Hı hı.
Yayınımızın da sonuna geldik yavaştan. E, endeksle alakalı dört bin beş yüz beş bin seviyesinin sene sonuyla alakalı olacağını söylediniz.
Evet. Hı hı.
E, şimdi rekor kırıldı dün ama beklentinin artık daha farklı seviyeler olduğu için aslında o heyecanda olmadı yani.
Evet.
Zaten beklenen şeylerdi bunlar.
Evet, evet. Yani dünkü kadar sert bir hareket en azından bir günde beklenmiyordu.
Hı hı.
Ama e, dün sert bir şekilde bankalar yukarı çevirdi yönünü. E, bu haftada yukarı yönlü hareketin devam etmesini bekliyoruz. Yurt dışı piyasalarda ya da yurt dışı tarafta ekstrem bir durum olmazsa.
E, ama yine de hep söylüyoruz bunu. E, gün içi pozisyonlarda, işte şimdi bu e, daha önce de insanlar düşüşleri çok çabuk unutuyor Cihan.
Evet.
Günlük beş katı, kredili, vadeli, piyasanın iyi olduğu zamanlarda hep iyi olacakmış gibi geliyor.
Evet.
Ama bunu daha önce çok yaşadık, defalarca yaşadık.
Hı hı.
Eylül ayında daha çok yakın zamanda yaşadık. Yani sürekli e, sert yukarı hareket sonsuz olacakmış gibi geliyor.
Evet.
Öyle bir psikolojiye giriyor insan.
Hı hı.
Ama gün içi pozisyonlarda çok dikkatli olunmalı yine de. Çünkü e, dediğim gibi aslında bu, hani şunu söyleyeceğim, e, dolar bazlı bir yükseliş değil aslında.
Hı hı.
E, dolar bazlı e, hala iki yüz dolar seviyesi civarındayız. İçinde yabancı yatırımcının olmadığı bir yükseliş bu.
Hı hı.
Sadece varlık fonu, emeklilik fonları, işte büyük yerli oyuncuların yukarı sürdüğü bir piyasa.
Hı hı.
Aslında çok e, hacimli, çok geniş bir e, piyasa olmadığı için de çok e, yüzde yüz güvenmemeliyiz bence. Temkinli duruşumuzu korumaya devam ediyoruz. E, hisse bazlı, yani hisselerini taşıyanlar taşımaya devam etsinler. Bilanço fiyatlamalar olacak çünkü muhtemelen e, yukarı yönlü bir her hissede <clears throat> e, daha önce söylediğimiz hedef seviyeleri gerçekleşecek. Ama e, günlük pozisyonlarda e, çok dikkatli olunmalı demeye devam ediyoruz her zaman gibi.
Pekala, çok teşekkür ediyoruz. Hayrettin Süre iyi yayınlar demişler. Ee, yatırım uzmanlarımızdan Neşe Hanım çok güzel bir yayın oluyor demişler. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Mevlüt Şeker hayırlı sabahlar demişler. Pekala. Merve Hanım, biz size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Yine haftaya salı tekrardan konuşacağız.
Tamam.
Faiz kararı açıklanacak Perşembe günü.
Evet.
Beklentimizin yüz baz puan indirim olduğunu söylediniz.
İndirim. Hı hı.
Pekala, biz haftaya salıda bu hem faiz kararları hem de son durumu konuşuyoruz.
Evet. Neler olduğuna dair.
Bakalım beklenti zikzak mı yoksa bir rally başlangıcı mı?
Devam mı?
Bunlara bakacağız hep beraber.
Tamam.
Pekala. Ee, çok güzel bir yayın oldu gerçekten. Çok teşekkür ediyoruz izleyenlere. Yorumlarınızla bizlere e, neşe kattınız, mutluluk kattınız diyelim. <laughs> Beğenileriniz de çok değerliydi. Beğenerek de e, bizlere destek sağlayabiliyorsunuz. Tabii ki en önemli destek nedir? Abone olmanız. YouTube kanalımıza abone olursanız da çok mutlu oluruz, bunu söyleyelim.
Evet.
Yarın on dokuz Ekim iki bin yirmi iki Çarşamba günü dokuz buçukta. Güne başlarken programında haftanın başlangıcını hep beraber yapmaya sizleri davet ediyoruz. Yarın dokuz buçuğa kadar, o saate kadar şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.